Kriptocular selamlar olsun, merhabalar herkese. İnşallah iyisinizdir. Ne kadar iyi olabiliriz bilmiyorum ama elimizden gelen her şeyi yapacağız. Biraz kaybımız olabilir. Benim biraz kaybım var açıkçası. Ama kafayı takmıyorum. Stake ettim. Onu bir şekilde çıkaracağımı düşünüyorum açıkçası. Ve orta vade düşünüyorum. Yani şu an zaten girebileceğim kadar zarara girdim. Ana paramın ne anası kaldı ne parası kaldı. Yarı yarıya gitti. yüzde elli zarara girdim. Ama tabii ki ağlamak yok. Hakan Altun'un dediği gibi ağlamak yok yüreğim. Sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle diyerek yolumuza devam ediyoruz. Peki arkadaşlar, bugün nelerden bahsedeceğim? Bugün bahsedeceğim şey yine StepApp ile ilgili olacak ve aynı zamanda StepN'ı ilgilendiren bir detay var. Bu detaydan bahsedeceğim. Bundan bahsetmeden önce kanalımızda muhtemelen StepApp ile ilgili dünyanın içeriğini ürettik ve bununla ilgili daha fazla içeriklerin gelmesini ve anında haberlere ulaşmak istiyorsan lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlere de basmayı unutmayın. Desteklerinizle büyüyoruz ve çoğalıyoruz arkadaşlar. Şimdi stake'im ne durumdaydı? Ne yazık ki ilk turumuzda bunu gördük. Sorry you haven't won. Üzgünüm, kazanamadın. Sağlık olsun. yetmiş biletim vardı. Bir tane bile çıkmadı. Çok enteresan bir orada bir durum oldu açıkçası. Yani mesela bende yetmiş tane vardı. Bana çıkmadı. İşte otuz beş tane bileti olana çıkmış. Adamın bin beş yüz tane bileti var. Bir tane çıkmış. Bir tanesinin yedi yüz tane bileti var. İki tane üç tane çıkmış. Yani nasıl bir algoritma var? Ya da algoritma mı var? Manuel bir şey mi yapıyorlar? Çözebilmiş değilim ama mantıklı. Eğer bir algoritmaya bırakılmış olsaydı, sisteme, bilgisayara, tekniğe bırakılmış olsaydı böyle bir sonucun çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden elle yapılmış gibi duruyor. Bu benim kendi şahsi fikrim. Ağızlardan böyle duymadım. Sadece yaşadığım şeyi yorumlayarak paylaşıyorum sizlerle. Peki sonrasında kırk yedi biletim var şu an. altı gün ve on sekiz saatimiz var. Peki ne kadar stake ettim? Dostlar Meclisi. bin tane stake ettim arkadaşlar. Şu an beklemedeyim. Peki haberlerden bahsedelim. İnşallah güzel şeyler kazanacağımızı düşünüyorum. Bir tane de olsa kutu gelmesi bizler için süper olur. En azından oyun başladığında onu satabilirsek StepApp'i yirmi sentten yirmi beş sentten almanın acısını çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Ki o zamana kadar piyasa biraz da yeşillenebilir. Malum iki bin yirmi iki yılı kriz yılı, maliyetler çok yükseliyor, enflasyon yükseliyor, Amerika faiz arttırıyor. Bunun gibi şeyler olduğundan dolayı ne yazık ki kripto paralara pek fırsat gelmiyor. Ama bu dönemde yapacağımız yatırımlar, akıllı yatırımlar, akıllı adımlar bizi ilerleyen zamanlarda rahata kavuşturacağını söyleyebilirim. Kendi kişisel fikrim bu yönde. Peki StepApp'in uygulamasına geldik arkadaşlar. iki yüz bin olduk ve çok büyük bir kitle olduğunu düşünüyorum. Kısa süre içerisinde arkadaşlar yüz elli milyon stake edilmiş durumda. Bildiğiniz gibi kilitler açıldı. Şu an dolaşımda dört yüz milyon adetimiz mevcut. Peki bunun arkasında arkadaşlar geçen gün yapılan Loot Box etkinliğinin aşamalarından bahsedelim. Neler oldu, neler gelişti? altmış sekiz binden fazla kişi katıldı. on bin loot box dağıtıldı ve bu on bin loot box'tan sadece ve sadece üç bin beş yüz tanesinden sneak yani ayakkabımız çıktı. Şu an ayakkabıyı satabilme durumumuz, giyebilme durumumuz yok. Malum biliyorsunuz uygulamamız henüz gelmedi ki Diyorum ve hemen neye geçiyorum. Bu haberi de buraya bırakmış olayım. Arkadaşlar bu roadmap'e sitesinden de ulaşabilirsiniz. Genesis N F Ts bunu tamamladık ve beta launch var. Yani uygulamamızın beta sürümü var arkadaşlar. Buna da Q iki demiş, yani quarter two, yani ikinci çeyreğin sonu. Sonuna da pek bir şey kalmadı. Son birkaç günümüz kaldı. Önümüzdeki günlerde uygulamamızın geleceğini de düşünmekteyim. İnşallah ayakkabıları kazananlar şöyle güzel bir tur atar. Biz uygulamayı indirip bir güzel değerlendiririz. Bakalım ne var ne yok. Arkadaşlar sonrasında STEPN'da yaşanan olayları biliyorsunuz. STEPN'da yaşanan olay şu. Çin'de yasak bir şekilde kullanıldığı için I P ile V P N'le bağlanıldığından dolayı arkadaşlar STEPN projesi Çin'le tamamen bağlantılarını kopardı. Bu yasağın önüne geçtiler ve şimdi artık Çinli kullanıcılar STEPN'ın uygulamasını kullanamayacaklar. StepApp çok akıllı bir hamle yaptı burada. Hemen pazara girmeyi denedi ve sonrasında da arkadaşlar pazarda Çince ve aynı zamanda Mandarin dilinde, Çin'de kullanılan bir dil. Bu dillerde de iletişimlerini sürdüreceklerini ve aynı zamanda Çin'deki geliştiricilere kodlarını, dokümanlarını paylaşabileceklerini dile getirdiler. Ve arkadaşlar daha da fazla lokalleştirme adını verdikleri uygulamayı devam ettirecekler. Birinci sırada Çin vardı, ikinci sırada Kore var ve sonrasında da Japonya geliyor arkadaşlar. Bu dillerde de doküman ve aynı zamanda diğer desteklerini de sunacaklar. İyi bir hareket olduğunu düşünüyorum. STEPN'dan gelen boşluğu iyi doldurduklarını düşünüyorum. Şahsi fikrim bu yönde. Senin fikirlerini çok merak ediyorum. Aklındakiler neler? Bunları lütfen yorumlarda belirt. Senle beraber bu durumu bir tartışalım. Sen ne düşünüyorsun? Çok merak ediyorum. Benim yakalayamadığım, benim kaçırdığım noktalar neler? Bunları senden bekliyor olacağım yorumlarda. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Desteklerinizle büyüyoruz ve çoğalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.